Fecr suresi, şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Fecre andolsun. Allah güneşin doğuşuna yemin ediyor. Ne demek? İslam güneşi. İslam güneşi inşallah.
İnşallah.
Mehdi için söylüyor Bediüzzaman. Fecr diye. 10 geceye ikinci ayet. Üçüncü ayet. Çifte ve teke. Ona çift ekle 2, 12. Tek ekle 1, 13. Dördüncü ayet ne diyor? Akıp gittiği zaman geceye 14. Hicri 1400'e bir atıf var gibi görünüyor. Çünkü rakamlardan bahis var şimdi bak. 10 var, çift var, tek var. Ve gecenin gitmesinden bahsediyor. Gece yani zulümat, karanlık gidiyor. Güneş doğuyor. Bak güneşten bahsediyor. 4'te Hicri 1400'e işaret ediyor inşallah.
İnşallah.
Gece gidiyor, kayboluyor. 10, çift ve tek. Ve 4'te de gecenin gittiğini bahsediyor. Karanlığın kaybolduğundan bahsediyor. Bak diyor ki ya Cenab-ı Allah 5. ayette bunlarda akıl sahibi olan bir yemin var değil mi diyor Allah. Burada bir sır var diyor Allah. Bu ayetlerde bir sır var diyor. Bak bunlarda akıl sahibi olan için diyor ama. Araştırıp derin düşünen için bir yemin var değil mi diyor Allah. Bu yemin nedir? Fecr. İslam'ın hakimiyeti. Ona işaret inşallah. Rabbinin Ad kavmine ne yaptığını görmedin mi? Yüksek sütunlar sahibi İrem'e. Ki şehirler içinde onun bir benzeri yaratılmış değildi ve vadilerde kayaları oyup biçen Semud'a ve kazıklar sahibi Firavun'a. Şimdi dünyanın büyük şehirleri hep yüksek sütunlar ve yüksek binalarla dolu. Allah buna çok dikkat çekmiş. Büyük kuleler, yüksek sütunlar, yüksek binalar ve büyük şehirler. Bunlara Allah dikkat çekmiş. Ve vadide kayaları oyup biçen Semud'a, büyük büyük kayalar artık oyulup biçiliyor şu an. Sırf kaya olan da oyuluyor, dümdüz hale getiriliyor. Ya tünel açılıyor içinden değil mi? Ki onlar şehirlerde azgınlaşmışlardı. Yani anarşi, terör çıkarıyorlardı. Helal harama dikkat etmiyorlardı. Böylece oralarda fesadı yaygınlaştırıp artırmışlardı işte. Darwinizm, materyalizm, fesat yani Allah'ın dinine uymayan yanlış felsefeler, inançlar. Bundan dolayı Rabbin onların üzerine bir azap kamçısı çarptı. Nedir? Ekonomik kriz, sıkıntılar, intiharlar, belalar. Çünkü Rabbin gerçekten gözetlemededir. Allah sizi her yerden gözlüyor diyor Cenab-ı Allah. Allah bütün gözlerden görür ama gözler onu idrak edemez. Her gözden görür Allah.
Fakat insan ne zaman Rabbi kendisini bir denemeden geçirse, yani bir imtihan işte belalar, hastalıklar, aksi giden gibi görünen işler hikmetle oluyor. Ona bir keremde bulunsa, nimetler verse bu sefer aksine, yani aksine derken pozitif yönde. Rabbim bana ikram etti der. Oh elhamdülillah diyor. Denemeden geçiriyor Allah onu. Bela da veriyor ama burada bir nimetten bahsediyor Allah. Bu deneme, nimet denemesi. Bolluk veriyor. Ferahlık, zenginlik. Ona bir keremde bulunsa, güzellik, sağlık, bereket, bolluk, her şey. Rabbim bana ikram etti diyor. Oh elhamdülillah, Allah'a şükür diyor. Ama ne zaman onu deneyerek rızkını kıssa, hemen Rabbim bana ihanet etti der. Hemen dine, İslam'a ters dönüyor. Herkes görüyordur böyle adamlar değil mi?
Tabii, evet.
Çok yaygındır bu.
Tabii.
Hayır aksine siz yetime ikram etmiyorsunuz. Ahlakınız bozuk diyor Allah. Bak yetim, hep Allah yetimi koruyor. Ezilmişi koruyor. İslam'ın özelliğidir. Sosyal adalet yönü, sevgi yönü, merhamet yönü. En çok ezilen kimse oradan başlıyor Allah ayette bak. Hemen yetime. Siz yetime ikram etmiyorsunuz. Yetimden kasıt babası olmayan, annesi olmayan ama aynı zamanda hamisi olmayan, koruması olmayan, ezilmiş, aç kalmış, fakir kalmış, zor durumda olan herkese işaret var. Bak yoksula yedirmek için birbirinizi teşvik etmiyorsunuz. Farz. Yoksulu yedirmek için birbirini teşvik etmek farz. Allah diyor bak ayet. Yoksula yedirmek için birbirinizi teşvik etmiyorsunuz. Yoksula yemek vermek, giydirmek, barındırmak, koruyup kollamak, işte bu Mehdi devrinde tam anlamıyla olacak bu ayetler.
İnşallah.
Tam anlamıyla olacak.
İnşallah.
İslam'ın bu yönünü Marksistler almış, bambaşka hale gelip içini, ruhunu boşaltıp kemiğini koymuşlar.
Evet.
İslam ruhuyla, etiyle, kemiğiyle, güzelliğiyle yaratırken Marksizm, komünizm etini, kemiğini, ruhunu alıp kemiğini çürütüp alın size kemiğini diyor. Bak mirası sınır tanımaz bir tarzda yiyorsunuz. Mesela Osmanlı'dan bize kalan mirası paramparça etti birçok insan. Değil mi? Atalardan mesela Selçuklulardan kalan mirası paramparça etti birçok insan. Yani onlardan gelen güzel kültürü, güzel düşünceleri, güzel ahlakı. Aynı şekilde mal olarak da, para olarak da, zenginlik olarak da.
Bak, malı bir yığma tutkusu ve hırsıyla yiyorsunuz. Kapitalizme, vahşi kapitalizme Cenab-ı Allah set çeken bir açıklama yapıyor. Bak diyor ki malı bir yığma tutkusu. Vahşi kapitalizmin özelliği. Ve hırsıyla seviyorsunuz diyor Allah. Bunu eleştiriyor. Bunu haram kılıyor Allah. Bak, malı bir yığma tutkusu. Bunu istemiyor Allah. Ve hırs yapılmasını istemiyor Allah. Hayır, yer parça parça yıkılıp darmadağın olduğunda senin malın da gidecek, fabrikan da gidecek, hepsi gidiyor. Tesislerine gidiyor. Rabbinin buyruğu geldiği ve melekler dizi dizi durduğu zaman, kıyamet kopmuş, melekler bütün arşı her yeri sarmış, alenen görüldüğü zaman, o gün cehennemde getirilmiştir. Hemen o gün ama bak. Hemen. İnsan o gün düşünüp hatırlar. Hah diyor, doğru, bunlar hepsini bak. Ama düşünüp hatırlıyor. Bunlar hepsi anlatılmıştı. Bunlar Kur'an'da olan hükümlerdir diyor. Ancak bu hatırlatmadan ona ne fayda var diyor Cenab-ı Allah. Bitmiş artık konu. O anda hatırlar diyor. Der ki keşke hayatımın için, bak der ki keşke hayatım için önceden bir şeyler takdim edebilseydim. Yani fakirleri dağıtsaydım. Çünkü gitmiş mal, fabrika, her şey gitmiş. Yatlar, denizler hepsi gitmiş. Darmadağın olmuş ortalık. Keşke dağıtsaydım diyor. Keşke biriktirmeseydim. Artık o gün hiç kimse Allah'ın vereceği azap gibi azaplandırılamaz. Artık bak o gün hiç kimse Allah'ın vereceği azap gibi azaplandıramaz. Çok şiddetli azap yapacağım diyor Allah. Onun vuracağı bağı hiç kimse vuramaz. Kaçması, kurtulması mümkün değil. Yine kelepçeyi kırabiliyor adam. İpi koparabiliyor ama Allah'ın yaptığı bağı koparamıyor. Ey mutmain olmuş nefis, yani itminana kavuşmuş, sakinleşmiş, düzgün hale gelmiş, Allah sevgisiyle kalbi ferahlamış, kalbinde inşirah meydana gelmiş, aklı oturmuş, kendinden emin olduğu gibi Allah'tan emin olmuş, Allah'ı en derin aşkla bütün kalbiyle sevmiş. Nefis diyor Allah bak. Bu nefis için söylüyor. Rabbine hoşnut edici, hoşnut edici ve hoşnut edilmiş olarak dön. Hem sen hoşnut olacaksın, hem de Rabbini hoşnut etmiş olacaksın diyor Cenab-ı Allah.
Maşallah.
Rabbin senin hoşnut olacak diyor bu güzel ahlakından dolayı. Allah da seni hoşnut edecek diyor. Nimetleriyle, sevgisiyle. Tabi Allah'ın sevgisi önemlidir. Rızası. Nimeti onun ikramı. Artık kullarımın arasına gir. Samimi, gerçek müminlerin arasına gir. Ve cennetime gir. 30. ayet.
Maşallah.
Fecr suresi.
Maşallah. Maşallah.
Evet.